Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün gece her zaman gibi mazoşistliğim üstümdeydi. Habertürk'te program seyrediyorum genellikle. Diğerlerine de bakıyorum ama daha çok ağırlıklı olarak oradan seyrediyorum. Dün gene bilim insanları vardı. Tabii gazeteciliğin yanında Hulki Cevizoğlu da bilim insanı sayılır, sosyolog. Sosyolog ama her şeyi biliyor. Fakat dün bilmediği bir şeyle karşılaştık. Tabii daha önce duymuşsunuzdur. O büyük depremde Ecevit'in bile bir hafta sonra deprem bölgesine gittiğini açıklamıştı. Fakat ne enteresandır ki ilk günden Bülent Ecevit'le deprem bölgesinde röportaj yapan, canlı yayın yapan TRT'de bir arkadaşımız görüntüleri gösterdi. Hulki Cevizoğlu çok kızdı. O yüzden ileride açıklama yapacağım. Şimdi deprem zamanı değil dedi. O açıklamayı bekliyoruz. Ben dün ilk konuşmasında bu açıklamayı yapar diye bekledim ama hayır, daha önemli şeyler sordu. Her şeyden bilgili Hulki Cevizoğlu bilim insanlarına birkaç soru birden, çok soru toplamış, birkaç soru birden soracağını söyledi. Birinci soru çok önemliydi. Fay ne demek dedi. Şaka yapmıyorum. Fay ne demek dedi. Şimdi tabii fayın ne demek olduğunu bilmediğimiz için bu kadar kayıp mı verdik onu anlayamadım ben. Bir de her şeyi bilen Hulki Cevizoğlu'nun fayın kökeninin ne olduğunu bilmemesi çok ilginç geldi. Tabii deprem uzmanlarının, yeraltı bilimlerinden uğraşanların da cevap veremediği bir soru oldu. Hulki Cevizoğlu bunu mahsus mu yaptı bilemiyorum. İşte İngilizce fault, hata gibi bir takım şeyler falan söylendi ama fay söylenmedi. Neyse, ben Hulki Cevizoğlu'nun bu merakını gidereyim. Fay Fransızcadan geliyor bize. Şimdi bu yazılı görüyorsunuz. Fay, F-A-İLLE, bir daha söylüyorum. Fransa, Adana, İzmir, Lüleburgaz, Lüleburgaz, Edirne. Eşittir arıza. Yani bu senin yaptığın arıza gibi bir arıza değil. Fay arıza demek. Fay, sismik fayda işte ya arızalı bölge. Bu ikisini de iyice öğren. Biz bunu Fransızcadan almışız. Arızalı bölge. Arızalı. Tabii sözlüğe baktığınızda işte yatay fay, dikine fay, enine fay, her türlü fayı bulabiliyorsunuz. Ben nereden buldum bunu biliyor muydum? Hayır, İngilizce ve Fransızca bildiğim için bazı kelimelerin söyleniş tarzından hangi kökenden geldiğini 3 aşağı 5 yukarı İngilizce ve Fransızca olanları tahmin edebiliyorum. O yüzden fayın Fransızca yazılabilme olasılıklarına bakınca oradan çıkarttım. Bir de tabii İngilizce fault diyorlar deyince oradan Gene yanlış anlamına gelen fault'tan Fransızcanın faux'suna geçtim. Bakın neler yapıyorum. Faux'ya geçince baktım olmuyor. Faux, fay, fay falan filan derken çıktı ortaya. Tabii biz Fransızcadan, Hulki Cevizoğlu İngilizceci olabilir. Fransızcadan o kadar kelime almışız ki ama İngilizceciler bunu pek önemsemiyorlar. Türkçe'de en çok Fransızcadan kelime var. Buna örnek vereyim mesela. Hulki Cevizoğlu bunu da bilmiyordu. Şimdi üzülüyorum onun adına tabii. Tuvaletin bir sürü karşılığı var Türkçe'de. Abdesthaneden memişhaneye kadar, argosuna, şeyine falan filan. Bir de 100 numara var mesela. 100 numarada şimdi onları da yazacağım. Yazılı göreceksiniz şimdi. Fransa'da Eyfel'den sonra, Eyfel'in yapımından sonra ortaya çıkan bir isim esasında 100 numara. Diyeceksiniz ki 100 numarayla tuvaletin ne alakası var? İşte 1 numara, 5 numara, 10 numara, 100 numara. Esasında hiçbir alakası yok. O bizim uydurmamız. Nasıl uydurmuşuz onu? Çok ilginç bir şey. Eyfel Kulesi yapılıp da işte Paris ciddi bir şekilde turist çekmeye başlayınca mecburen sokaklarda tuvalet yapma ihtiyacını duymuş belediye. Bu tuvaleti de yapmış. Sonuçta şöyle bir şey çıkmış. Tabii ciddi kurum belediye o yüzyıllarda bina yaptığı binaya numara vermek zorunda. Fakat belediyede tartışma çıkmış. İçinde insan oturmadığı için, yani oturarak tuvalet yapmak ayrı bir şey, ikamet etmediği için nasıl numara vereceğiz demişler. Düşünmüşler, taşınmışlar. Numarasız. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi sans numéro. S-A-N-S numéro. Sivas, Adana, Nazilli, Sivas. Öyle yazılıyor Hulki. Numarasız binaya öyle bir şey vermişler. Bizim tabii o zaman Türkler Fransa'ya, Paris'e çok gidip geliyorlar. Çevirmeli telefondan hemen arkadaşını aramış. Demişler ki bunlar sokakları tuvalet yaptı, aman biz de yapalım İstanbul'da. Onların adı ne? Sans numéro. Şimdi ekranda gördüğünüz sans numéro değişik yazılıyor. C-E-N-T. Sans numéro. Okunuşu aynı. Sans numéro. C-E-N-T. Cevizli, Edirne, Nazilli, Trabzon. Bu 100 numara demek. Yani C-E-N-T 100 demek. Birisi olumsuzluk eki sız, birisi 100. Tabii telefonda söyleyince orada benim şimdi niye yaptığımı anlayacaksınız. Kodlamamış. Sans numéro deyince bizimkiler hemen tuvaleti yapmışlar. Üstüne de 100 numarayı koymuşlar. İşte fay hattı buradan geliyor. Desem inanmayacaksınız tabii. Oradan gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, bu bilimsel konuşma dün benim çok ilgimi çekti. Moderatör de, yani ne yalan söyleyeyim, bunu ciddi söylüyorum. Çok ciddi bir Afşin Yurdakul'du. Yani bana göre Habertürk'te en iyi programları yapan kişilerden bir tanesi, insanlardan bir tanesi. Hulki Cevizoğlu'nun bu meraklı sorusunu kendisi de meraklı bakışlarla böyle ilginç bir şekilde izledi. Tabii diyemedi, o nezaket meselesi yani. Hulki Aktunç dedim değil mi? Benim en yakın arkadaşımdı, birden Hulki rahmetli beni andı. Hulki Cevizoğlu diyemedi yani bu başka soru mu kalmadı diye. Fakat ilginç yani fayın karşılığının ne olduğunu, yani nereden geldiğini oradaki deprem yeraltı bilim uzmanları da bilmiyorlarmış. Bu bana çok ilginç geldi. Bu programı o yüzden hepsi izlesinler yani. Hulki Cevizoğlu'nun bu bilimsel sorusu sayemde bütün Türkiye'nin fayın arızadan geldiğini, arızanın Hulki tarafından ortaya atıldığını öğrensinler. Sabah 4'te kalktım, canım sıkılıyordu. Bari dedim bu programı yapayım. Yapacak bir şey yok. Ortalık fay dolu. Pardon, arıza dolu. Bir dahaki programda görüşmek üzere.